Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine hoş bir ilmek atma tekniğinin yapımını anlatıyorum. Oldukça güzel bir model. İstediğiniz her örgüye başlarken modeli kullanabilirsiniz. Görüntüsü de çok şık. Yapımına geçelim. Tekniğimize başlayalım. Yapacağımız modelin başlama sayısı kaçsa onun ile başlayalım. Ben göstermek amaçlı yirmi ilmek başlıyorum. İlk önce ilmeklerimizi atalım. İlmeğimi attım, arka yüze geçtim. İlk ilmeğimi düz ördüm. Ardından şişimi alttan bu şekilde geçirdim. İlmek aldım ve ön yüze çıktım. Tekrar sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Alttan doluyorum. Bu şekilde ilmeklerimiz artıyor. Bir ör, bir alttan dolayarak ilmek al. Bir düz örüyorum. Bir alttan dolayıp ilmek aldım. İlk sıra bu şekilde örülüyor. İlmeğimizi düz örüyoruz. Bir de dolayarak alıyoruz. Bir düz ör, bir dolayarak al. Bir düz, bir dolayarak aldım. İlmeklerimizi hep düz örüyoruz ve bu şekilde sırayı tamamlıyoruz.
Bir ilmek kalana kadar işlemimiz aynı şekilde devam ediyor. Ve son ilmeğimi ördüm. Bir dolayıp bir düz örerek sırayı tamamladık. Diğer yüze geçtik. İlk ilmeğimi düz örüyorum. Bu dolayarak ördüğümüz ilmek, ipimi öne alıyorum. Bunu örmeden yine şişime aktardım. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. İpimi öne aldım. Dolayarak aldığım ilmeği örmeden aktardım. Ördüğüm ilmeği düz ördüm. İpimi öne aldım. Dolayarak aldığım ilmeği ise örmeden sağ şişe aktardım. Ördüğüm ilmeği ise yine düz ördüm. Bu şekilde doladığımız ilmekleri aktarıyoruz. Ördüğümüz ilmeği ise düz ördük. Ve son olarak ilmeğimi ördüm. Diğer yüze geçtim. İlmek atıp geldikten sonra arka yüzde modeli kurduğumuz sıra modelimizin ön yüzü olacak. Bu kısım ön yüz. Buradan sonra devam edeceğimiz modeli uygulayabiliriz. Şimdi modelin son sırası, artırdığımız ilmekleri eksiltiyoruz.
Yine baştaki ilmeğimizi bu kez örmeden alıyoruz. Ve bu artırdığımız ilmekler bu şekilde vere vere yan yan duran ilmekler, artırdığımız ilmekler. Bunları yanındaki ilmek ile ördüğümüz ilmek ile birlikte düz örerek kesiyoruz. Sağ tarafa bu dolayarak artırdığımız bu yan duran ilmek gelecek her zaman. Bu şekilde kese kese devam ediyoruz. İki ilmeği birlikte düz örerek. Her modele uygulayabileceğiniz farklı ve güzel bir ilmek atma tekniği ve modele başlama tekniği. Yine başladığımız, ilk attığımız ilmek sayısına geri döndük. Şimdi arka yüzde bir sıra ilmeklerimizi ters örgü yapıyorum. Siz haroşa devam edecekseniz o şekilde devam edebilirsiniz. Veya hangi modeli uygulayacaksanız. Farklı ve hoş bir başlama tekniği. Deneyen herkese şimdiden kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.